Çocuk cinsel istismarında istismara uğramış çocukların aileleri, yani tahmin edebileceğiniz gibi çok travmatik, çok derin etkiler bırakan bir olay ve bu noktada bu ailelerin de travmatize olmaları olası sonuçlar arasındadır. Peki uzman olarak cinsel istismara uğramış bir çocuğun ailesiyle görüşmek nasıl olmalı? Öncelikle ailenin içinde bulunduğu durumda onları mevcut durumu korumak, onları bir parça sakinleştirmek, yatıştırmak şeklinde olmalı ve daha sonra aileyle görüşmelere devam etmelidir. Çünkü cinsel istismara uğramış bir ailede aile bireyleri öfkelidirler. Neye karşı öfkelidirler? Çocuğa karşı öfkelidirler. Neden böyle bir eylem içerisinde yer aldığı için. Bu aileler öfkelidir. Neden öfkelidir? Çocuklara karşı öfkelidir. Neden bu olayı zamanında kendilerine anlatmadıkları için. Öfkelidir bu aileler. Neden öfkelidirler? Kendilerine karşı öfkelidirler. Neden böyle bir olayın içerisine çocuklarının karıştırılmasına sebebiyet verdikleri için. İşte bu öfke çeşitleriyle beraber aile sağlıklı düşünmesi, ailenin bireylerinin sağlıklı düşünmesi beklenemez. Ama bir taraftan da bu ailelerin çocuklarının gide-, gidecek olan, süre giden bir yaşamı ve bir hayatın devam ettiği gerçeği karşımıza çıkmaktadır. Böylece eğer bu çocuklar zaten bu ailelerine muhtaçtırlar. Anne babalarının desteğine, onların sevgisine, onların ilgisine ve onların koşulsuz yardımına ihtiyaç duymak durumundadırlar. Ve böylelikle bu ailelerin bir an önce bu durumdan kurtarabilmek, bu durum içerisinden onları çekip çıkartıp mantıklı kararlar alabilmelerine yardımcı olmak gerekir. Çok ağır bir durumdur, çok vahim bir durumdur. Çünkü bu çocuklar bir kurbandır ve bu çocukların hayatları maalesef bir yetişkin tarafından, bir psikoseksüel bozukluğu olan, dürtü bozukluğu yaşayan bir pedofili ya da bir durumsal istismarcı tarafından karartılmış çocuklardır. İşte bu çocuklara öncelikle verilmesi gereken önemli şeylerden bir tanesi de kendilerinin suçlu olmadığı duygusunun yerleştirilmesidir. Çünkü bir çocuğun suçu yoktur. Çocuk hatalı davranmış olabilir ancak çocuk suçlu değildir. Eğer ortada bir suçlu varsa o suçlu ona bunu yapan yetişkine aittir. Ve çocuklara suçluluk duygusunun olmadığı yerleştirilmeli. Çocuklara gelecekle ilgili algılarının sona erdiği, hayatın sona erdiği algısının yerine hayatın devam ettiği ve bundan sıyrılabilecekleri ve yaşamlarına normal devam edebilecekleri algısı yerleştirilmelidir.
Ve bu çocuklarla uzun süreli yapılacak olan psikolojik danışma oturumları, psikoterapiler önem arz etmektedir. Çünkü bu çocuklar bir travmanın içerisindedir ve bu travmanın içerisinden kurtulmaları ve bu travmanın etkilerini uzun süre üzerlerine atabilmeleri çok zordur. Hele ki eğer bu çocuk bir aile içi ensest ilişkinin kurbanıysa durum daha da fazla zorlaşmakta ve kötüleşmektedir. Teşekkür ederim.